One, two, three, funky.
My darling, I love you, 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 I love you.
Annem beni öldürür. No, çok kısa kaldım. Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir video çekiyorum. Evet, video çekiyorum. Çünkü neden olmasın? Videomuzun konusu şu. Ben her sene yani yeni yıla geçmeye yakın böyle video çekiyorum. Ne gibi videolar? İşte o senenin analizi, ondan sonra işte o sene nasıl geçti, işte bir sonraki senelere ne söylemek istiyorum, bir sonraki seneler için dileklerimle vesaire tarzında böyle şeyler çekiyordum. Sonra dedim ki yani bunu uzun süredir yapmıyorum. Yaklaşık 3 senedir falan yapmıyorum ve bunu yapmam gerekiyor dedim. En son ben o zaman 7. sınıfım. Ve şu an 12 olduğuma göre 12'den 7 çıkarırsak 5 yıl önce. Tam 5 yıl önce böyle bir oturup böyle bir video çekmişim. Ve bu videomda işte herkesin her sene olabileceği gibi işte pişmanlıklarımı anlatmışım, iyi kilerimi anlatmışım. Bir sonraki seneler için dileklerimden bahsetmişim. Ve bu sene de yine bu konsepte bir video çekiyorum. Bu kanal biliyorsunuz ki mükemmel arkadaş grubumuzla beraber oluşturmuş olduğumuz bir kanal. Fakat bizim bir araya gelmek gibi bir zamanımız oluyordu. Yani buna ayıracağımız bir vakit vardı ki şu anda da hala bir araya gelebiliyoruz. Ama bir araya geldiğimizde video çekebilecek bir vaktimiz yoktu. Bu yüzden de ilk videolar çok cringe olduğundan ötürü o videoları böyle gizliye çektik. Videolar duruyor hala. Ama gizli de. Onları biraz o tarafa çektik ve bu işi ben tek başıma devralmaya karar verdim. Yani bundan kimsenin haberi yok. Muhtemelen böyle bir herkes wow olacak, <laughs> ne oluyor falan. Yüksek ihtimalle şey falan olacak işte, onlar sayesinde işte abonen oldu da ondan sonra da şöyle oldu da böyle oldu da. Sevinirim böyle söylerseniz çünkü hani konuşulmak güzel bir şeydir. Neyse, konumuz inanın bu değil. Konumuz ne? 2021 yılı.
Sana veda ediyoruz. Birazcık üzülerek, birazcık sevinerek tabii ki. 2021 yılı benim için şu anda anlamış olduğunuz üzere gayet güzel bir yıldı. Bu arada hani böyle ne kadar kötü şeyler de olsa, şöyle de olsa, böyle de olsa çok böyle keyif aldığım, kendimi bulduğum bir yıldı ve bana çok güzel şeyler kattı açıkçası. Aile konusunda gerçekten hani böyle ailemle oluşturduğum o bağda bana çok yardımcı olan bir yıldı. Yani anam babam sizi çok seviyorum. Kardeşlerim ve diğer bireyler. Hepsini çok seviyorum. Onun dışında çok tatlı tatlış böyle arkadaşlıklar edindim.
Onun
Çok yeni insanlar tanıdım. Çok güzel insanlar tanıdım. Yani 2021 bana iyi geldi. Hani böyle diğer insanların en azından tersine bana iyi geldi. Ben mutluyum. Mutluyum kardeşim. Umarım siz de mutlusunuzdur bu arada. 2021 yılına girdim. Güzel böyle yani kimi zaman kötü giden yerleri, kimi zaman iyi giden yerleri de oldu eminim. Bu senenin de öyle olacak. Ve herkesin öyledir eminim. Ama böyle hani bir çukur vardır ve o çukurun içinden böyle bir şeysi alır, çıkarır ve yüceltir. İşte 2021 yılı tam olarak benim için öyle. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Nereden bileceksiniz? Ben konservatuar istiyorum. Tiyatrodan böyle bir hedefim var. Ve hani bu seneye kadar çok böyle bu amaç doğrultusunda yapabildiğim çok fazla bir şey yoktu. Ve bu beni çok büyük bir bunalıma sürüklüyordu. Ve ben hani böyle hani artık bir şeyler yapmam gerekiyor modundaydım. Ve hiçbir şey yapmıyordum. 2021'de böyle bir her insanın hayatının böyle bir dönüm noktası. Benim de karşıma böyle o dönüm noktasına sebep olacak çok tatlı insanlar ve çok tatlı sebepler çıktı. Bu konuda aileme teşekkür ediyorum öncelikle. Gerçekten hani her bu konuya girdiğimde bir kez daha ne kadar şanslı olduğumu hatırlıyorum ve hep destekçimdiler. Bazı yerlerde böyle pürüzler çıksa da yani beni hep çok mutlu ettiler ve çok gururlandırdılar. Aynı zamanda ben de onları gururlandırmak için elimden gelen her şeyi yaptım ve yapmaya da devam edeceğim. Ailem dediğim gibi destekçimdi ve tanıdığım insanlar, yeni tanıştığım insanlar çok böyle tatlı tatlı bana yardımcı oldular, destek oldular.
İşte tanıştığım, bu yolda tanıştığım insanlar, işte hocalarım, yeni tanıdığım, konservatuvarı isteyen insanlar vesaire. Bunlar hep böyle benim hayatımın çok küçük de olsa yani bir yerine hep dokundular. Yani bu seneye kadar sanırım kafamda net bir şey yoktu. Hani işte tamam kesinlikle konservatuvarı istiyorum dediğim sanırım net bir şey yoktu. Ama bu sene böyle hani çok karşıma çıkan şeyler beni o kadar yani iteledi ve sürükledi ki bu şeye. Tamam artık dedim ya ben hani bir sene sonra o konservatuvar bölümüne şöyle içeri doğru gireceğim. Hani bahsedince çok heyecanlanıyorum. Bu şekilde. Bunun dışında dershaneye yazıldım bu sene. Gerçi geçen sene de gidiyordum ama hani bu sene gerçekten çok kıymetli, çok böyle saygı duyduğum, çok sevdiğim insanlar oldu dershane sayesinde. İşte gerek hocalarım, gerek işte arkadaşlarım, böyle hepsi çok çok tatlılardı ve benim hep arkamda durdular. Yani hiçbir zaman, gerçekten hiçbir zaman şey yapmadılar hani ya bu kız işte konservatuar istiyor da işte sınav çok önemli değil de vesaire gibi bir şey hiçbir zaman yaşamadım. Gerçekten hani istediğim yolun da en iyisini yapmam için hepsi, yani hepsi diyebilirim. Ellerinden geleni yaptılar. Oyunlarıma gelip izlediler. Prova zamanlarında bana destek oldular. İşte kimi zaman hani bazı şeyleri görmezden geldiler. İşte yardımcı oldular falan. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, ciğerlerim. Onlar da sağ olsunlar her zaman için hep böyle yapacağım işlerde bir yerinde bulunmak istediler. Yani bir şeyi bir yerden bir yere kaldıracaksam bile ellerini attılar ve bana yardım ettiler. Bu çok tatlı bir şey, çok güzel bir şey. Çünkü sen bir hedefin var, bir şey yapmak istiyorsun ve bunu sevdiğin insanlarla beraber yapmak kadar tatlı ve keyifli bir şey yok. Ve bunları başardım. Çok mutluyum. Yani işte bu yıllar önce çektiğim videoya bakıyorum. Hani çok mutsuzum ya. Çok mutsuzum. Hani bu kadar mutsuz olmama hani ne gerek var? Ben anlayamadım mesela. Hani dedim ki ya bu kadar olamaz ya. Ve çok küçüğüm. Çok küçüğüm abi. Çok küçüğüm. Şu anda da tabii ki çok hani öyle büyük falan sayılmam ama o dönem çok küçüğüm ve çok kırılgan, çok böyle Hassas bir insanım. Yani en ufak şeye gözyaşı döküp, en ufak şeye böyle kafanı takıp, böyle bir de her şeye çok değer veren bir insanmışım. Yani şu an öyle değilim maalesef. Bu bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor ama o dönem böyle her şeye çok fazla böyle değer veriyormuşum, ince düşünüyormuşum. Arkadaşlıklar, bağlar işte benim için çok önemliymiş ve arkadaşlarım olmazsa sanki olmazmış gibi dünya. Hani dönmüyorsa abi videoyu izliyorum. Yani arkadaşlarım olmazsa sanki dünya dönmüyor gibi böyle bir dönemden geçmişim. Şu anda tabii ki arkadaşlarım benim için çok önemli. Ama bunlardan önce gelen bir ailem ve bunlardan da önce gelen bir hayatım, hedeflerim ve en önemlisi Nisa var. Yani buradayım ve ben bir şeyleri yaşıyorum. Bunları başkaları üzerine kurmuyorum mesela. Yani hayallerimi kimsenin üzerine kurmuyorum ve bu çok çok güzel bir şey. Yani kendimi çok güçlü hissediyorum o videoyu izledikçe ve bu videoyu da zaten bunun için çekiyorum umarım. Umarım Nisa. Bu videoyu böyle ileride izlediğinde ne güzelmiş işte o zamanlar, işte keşke öyle olsam tekrardan demek yerine şu an bu bulunduğum konumdan çok daha iyi bir yerde ol. Olamıyorsan da bunun için çabala, çünkü çabalamak kadar güzel bir şey yok. Çabalamaya başladığımdan beri çok mutluyum. Başardığımdan beri değil. Gerçekten çabalamaya ne zaman başladıysam o zaman böyle işte o hayat bana o gülen yüzünü gösterdi ve sen çabalıyorsun, hak ediyorsun ve bunun karşılığını alıyorsun ve alacaksın demeye başladı. Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Kendimi çok seviyorum, lanet olsun. <laughs> Bu şekilde yeni bir yıla adım atıyoruz. Ya gönül ister ki gerçekten her şey çok iyi olsun ama bu mümkün değil. Çünkü her şeyin gerçekten iyi olabileceği bir zaman dilimi yok. Üzgünüm ama yok. Hani bir şeyler eksik olacak her zaman ve biz şikayet etmeyi değil, o eksik şeylerin yanı sıra güzel şeyleri görmeyi hedeflememiz gerekiyor belki de. Ben her zaman yapıyor muyum? Hayır, yapmıyorum. Ama çoğu zaman yapmaya çalışıyorum. Abi 2021'de böyle bir iyi kiler listem var. Hani iyi ki şunları şunları yapmışım. Bunların başında ne var biliyor musunuz? Saçlarımı kestirmek. Ya bilmiyorum, sanki hayatımda daha iyi bir karar veremezmişim. Bu birinci iyi kim. <laughs> İkinci iyi kim de açık öğretime geçmek. Ya böyle hayatımı değiştirdim. Gerçekten hayatımı değiştirdim. Açık öğretime geçtiğimden beri bana kalan vakti öyle bir değerlendiriyorum ki hani ben bile artık şaşırıyorum.
Çok güzel ve çok keyifli, aynı zamanda aşırı derecede verimli oluyor. Bundan sonra zaten hayatım artık böyle yavaş yavaş düzene girmeye başladı. Oyunlara çıktım. Yani daha doğrusu bir oyuna çıktım. Ondan sonra yeni oyunlara hazırlanmaya başladım ve hala hazırlanıyorum. Hali hazırda çok güzel böyle provalar aşamaları bunların devam ediyor. Birçok sevdiğim insanlarla devam ediyor. Bu çok güzel bir şey. Çok acaba sıkıcı oldum diye düşünüyorum bu anlattıklarım ama ya benim için değerli şeyler. Bu yüzden anlattım. Birazcık geleceğe dair konuşmak istiyorum Nisa. Çok tatlı bir enerjin var gerçekten. Çok çok tatlı bir enerjin var. Umarım bu enerjini hiçbir zaman kaybetmezsin. Umarım bundan birkaç sene sonra da yine o heyecanı, o mutluluğu, o doluluğu kaybetmemiş ve üstüne artı sonsuz eklemişsindir. Umarım hedeflediğin o yerdesindir. Duygulanıyorum. <laughs> Umarım o yerde, o bulunduğun yerde çok sevdiğin, çok değer verdiğin insanlar hala yanındadır. Onlara lütfen kendin ne kadar sevdiğini, kendin için ne kadar değerli olduğunu ve kendi mutluluğunun hiçbir şeyden önemli olmadığını biliyor oluşunu onlara hissettir. Bu kızı kaybetme, tamam mı? Ya bu kızı sakın kaybetme ve bu kızı büyüt, bu kızı yetiştir, bu kızı çok daha güzel yerlere getir Nisa. Çünkü bu kız ileride gerçekten insanların kalbine dokunabilecek, insanlara faydası olabilecek işler yapacağına çok inanıyor. Ve sen bu kızın inançlarını hiçbir zaman boşa çıkarma. Eminim aileni çok gururlandırıp istediğin yerde, istediğin bölüme girmiş ve her türlü başarısızlığın üstesinden gelmiş ve harika başarılara imza attığına eminim. Şu an heyecanlısın, onu söylemek istiyorum. Çok heyecanlısın. Bir sene sonra şöyle işte üniversiteyi kazanmış ve kendi evinde oturmuş, kendi hedeflerin için bir şeyler yapıyor, bunları amaçlıyor ve şu anda bu videoyu izlemen için Çok büyük dilekleri var bu kızın şu anda. Çok büyük dilekleri var ve bu hani şu an için en büyük hedefi zaten. Mutlu olmayı ihmal etme. Bu ihmale gelecek bir şey asla değil. Mutsuz olmayı ihmal etme. Ağlamayı unutma. Gülmeyi unutma. Bunlar seni sen yapan duyguların. Söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Kendine çok iyi bak. Çok mutlu ol. Seni seviyorum.